Ons altın, az önce ons gümüşte de bahsettik. Tarihi zirvesini gördü. Bu hafta yeniledi ons altın ilk defa. Artık neyi görmüş olduk efendim? 3000 dolar seviyesini görmüş olduk. Biliyorsunuz aylar öncesinden ons altının 3000 doları göreceğine dair Ekim aylarıydı yanlış hatırlamıyorsam. Geçmiş videolarımdan bakabilirsiniz. Hem YouTube tarafında hem de hem GRT TV'nin sosyal medyası Instagram hem de Ali Yıldırım Official Instagram adresinden bakabilirsiniz. Ekim aylarında ons altının 3000 doları göreceği 2024 yılı içerisinde söyleniyordu. Ben de buna karşı çıkmış, hayır demiştim. Ons altın 2025'ten önce 3000 doları görmez. Hatta 2025'in ikinci çeyreğine <clears throat> girildiği zaman ancak görebilir demiştim. Yani ilk 1-2 ayda beklemediğimi ifade etmiştim. Ve nitekim ikinci çeyreğe tam girmedik. Belki <laughs> Nisan ayını görmedik ama 15 itibariyle, Mart'ın 15 itibariyle, 14-15 itibariyle 3000 doları görmüş olduk ons altın tarafında. <clears throat> Tabii ons altının gidecek hala çok yolu var. Bunu söyleyelim. Yani hala ons altının yükselme ihtimali yüksek. Fakat yakın zamanda bu biliyorsunuz daha önce böyle bir yükseliş yaşamıştı. Birkaç gün veya bir iki hafta önce diyelim. Bakın şu yükseliş. Bunu yeni bir tarihi zirveye attı sadece. Yani ben bu yükselişin şimdilik devamını çok beklemiyorum değerli izleyenler. Dolayısıyla burada 2921 bölgesi var, 20 ortalama. Bu 2921 dolar bölgesinin tekrar test edilmesini bekliyorum ons altın tarafında. Eğer o bölge tekrardan test edilecek olursa yöne ondan sonra bakacağız ki biraz sanki yataya saracakmış gibi de duruyor efendim ons altın. Diyebilirsiniz hocam peki biz ons altın tarafında long'da mı kalalım short'ta mı? Aslında her iki tarafta şu an %50-50 diyebiliriz. Tarihi zirveyi gördü, ben buradan shortlarım diyenlere de saygı duyarım, bir şey demem, katılırım. Hocam tarihi zirveyi gördü buradan sonra fırlayacak diyenlere de saygı duyarım, bir şey demem. Ama her iki tarafta duran değerli izleyenimiz, yani her iki pozisyonda açmayı düşünen arkadaşlarımız şuna dikkat etsinler. Piyasayı siz yönetemezsiniz. Sizin yöneteceğiniz tek şey paranızdır. Paranızı doğru yönettiğiniz sürece herhangi bir sorun yok. Her iki tarafta da pozisyon açılabilir. Yatırım tavsiyesi olmadan söyleyelim efendim bunu da.